Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Banger olayına devam ediyoruz. Yanımda Emir var. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Neredesin lan?
Oğlum hadi başlıyor. Bir dakika, oyun başlıyor.
Tamam tamam.
Tık. Lag geçmiştir herhalde. Sabahleyin biraz lag vardı. Yok abi. Emir abi ortada kılıç çıkarırsam direkt ortada adamlara dal ya. Balta çıkaracaktım, çıkaramadım. Ben kaçtım abi. Şu an kaçıyorum ben. Sen neredesin abi?
Şu an ben adam kovalıyorum da adam var sana.
Tamam abi.
Ortaya gelme şansın var mı?
Var var.
O zaman ortada buluşalım.
Yakınlardayım. Tam ortada buluşalım. Ama ortada ol. 2 saat bekletme. Yine. Geçen günkü gibi.
Hadi ortadayım.
Ben de ortadayım abi.
Tamam. Lan!
Abi eleman geldi arkanda. Bir dakika bir dakika, dur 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 dur.
Öldüm Allah kahretsin.
Sen kaçsana abi, kaçsana. Abi sen kaçsana, niye duruyorsun? Diğer ele geçelim, biz geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz geri döndük geldik hemen. Emir'le birlikte yeniden olaya gireceğiz. Emir canın azaldı mı kaç abi, bana bırak, tamam mı?
Tamam.
Ben de azaldım mı kaçacağım, ben öylesiye çünkü.
Lan bir insan içine doğdum.
Abi ben de var ya bir kere bile insan içinde doğmadım ha. Emir sen de şanssızlık. Başladı. Abi balta çıkardım.
Arkandayım, gel gel gel. Lan gel.
Bir dakika abi. Sandıktan bir şeyler aldı bu baya. Baksana abi, adamın TNT'si.
Bana vurma.
Adamın TNT'si var ya.
Atlama da.
Geberttim abi adamı.
Hava fişekler.
Abi al kemik yersin.
Buluta ver lan bunu at.
Abi sen ye ya. Allah Allah. Bulutun yemeği var, sıkıntı yok.
Korkarım senden.
<laughs> Adama bak, yemek veriyoruz beğenmiyor.
Aa aşağı atlar manyak.
Atlarım tabi lan. Yok bir şey çıkmadı şimdi.
Tekne ve yemek buldum.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Maxi. Hocam. Kaç kaç. Emir abi al şu adamı. Çok az, çok az canım var bilmem lan.
Nasıl alayım?
Öldürdüm abi.
Helal. Ver bak ver.
Hiç kendimi al abi. Hiç kendime vurdurmadım.
Aferin sana.
Al abi şunları da yersin sen. Emir al yumurtaya.
Yumurta yenmez. Kaynak
Niye yemiyorsun ya?
Bana yemeyeceğim.
Adam yemek beğenmiyor ya.
Aa bana vuruyor. Ver.
Benim zaten canım az. Dur neyse yemek ye bekle azıcık da olsun. Neyse gel gel. Gidelim azıcık şeye bakalım ya, sandık bakalım.
Kafanı fırlatayım mı aptal? <laughs>
Abi gel gel.
Lan!
He? İyi mi?
Şaka yapmıştım canım benim.
Atırsızı.
Bak makromu açarsam gör.
Vallahi benim Barbarian kitim var. Black Vortex. Sıkıntı yok.
Makro açarsam görürsün ama dayı.
Emir Reis makroya falan da karşıyız biz yani.
İnsan o eve bak, ben de bu eve bakayım.
Emir makro açarsan videonun altında. Arkadaşlar Emir makro açarsa videonun altında deli bir küfür bekliyorum Emir'e.
Lan seni! Adam var gel.
Vallahi da.
Vallahi vallahi sen.
Ha, ilk başta onu keselim de sonra vururum ben sana baltayla. Baltayla gömecektim bir tane de hadi neyse acıdım.
Acı acı bana sen acı.
Acımayacağım lan.
Var. Adam sarıya girdi.
Adam vardı.
Lanet olasıca. Bana vurdun.
Gerizekalı adama vuruyorum ben 2 saatten beri ya.
Ben aldım.
Şuurle. Al lan. Kask. Gel supply drop'a gidelim. Supply drop'a gidelim hadi hadi.
Adam!
Aa, bu nasıl bir kasmaktır? Ananı öldüm. Galiba öleceğim mi acaba? Kaçıyoruz ama dur bakalım.
Ananı sikeyim. Uf. Lan! Atma ok. Ok atıyor. Kaç.
Umut.
Ne?
Dün akşam şu öldürdüğümüz adam.
Kimi? Ben mi öldürdüm ben?
Hayır, bizi öldürdü ya.
Abi bu bana fena gömüyor ya. Abi bu sefer öldürmesine izin vermem ben. Abi supply drop iniyor ama. Alemize yazık abi. Amına kodumu çocuğu. Neyse arkadaşlar, diğer ele geçip geliyoruz biz. Evet arkadaşlar, geldik biz. Emir başlat dedi, sabredemedi öküz. Zaten kasa kasa oynuyor.
Gene aynı be. Gene lanet olsun be.
Ama neyse, yeni bilgisayar geliyor. GTA 5'e geliyor serilerden. GTA 5 görev modunu mu oynasak acaba? Multiplayer, gerçi multiplayer oynayamam ben.
Size balta buldum lan.
İnternetten indireceğim. O kadar para yok bende alma.
Sana balta buldum. Arkandayım.
Tam arkamda daysan biz kaçalım abi.
Lan baltanı alsana öküz.
Ya atırsızı ver ver.
Al.
<laughs> Ulan. Oğlum şey sandık bak çektim. Oh be, geberttim. Elemanı çok pis aldım. Şu taş baltayı bilerekten atmam lazım. Büyü basacağım. Emir abi ortaya geri dönelim mi?
Dönelim.
Abi şuradan şey direkt büyü basalım. Vardı sanki ortada.
Texture pack'te mi kullanıyor şu an nasıl lan?
Yok lan, ne tekstür peki? Ben pek aram yok tekstür peklerle. Zaten adam gibi tekstür pek yok şu an bende. Sakın cam, sakın kapanma, sakın kapanma. Abi büyü masası yok muydu bu ortada ya? Daha önce hatırlıyorum vardı ya ama. Herhalde değişik değişik Mineplex bu yani. Burası Mineplex. Buradan kaçış yok.
Hadi lan ortada bekliyorum seni. Aa salak nereye gitmiş şarap.
Ya manyak, yoktu ortada büyü masası. Büyü masası arıyorum ben. Büyü masası aranıyor. Sahibinden.com.
Emir hadi koş. Emir hadi.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda Boğaz oyunla beraberiz. Umut neredesin?
Ben abi buradayım.
Ben evden çıktım. Neredesin?
Abi bir dakika lan, Takı JJ var. <laughs> Takı JJ. Taklacı zannettim lan.
Sen ne diyorsun böyle?
Oh, kask buldum. Emir vallahi ben kendi alemimde takılırım. Seninle oynamasam da olur yani.
Ortaya gel lan.
Gelmeyeceğim.
Gelmezsen gelme. Geber de gör gününü.
Ya Emir'e gebermeyeceğim diyor şimdi yani. Oğlum ben çok deli yerlerde geziyorum lan. Gizli haritalar. Abi crafting var da bana büyü masası lazım. Lan bir counter mı oynuyor? Herhalde beni izliyor Eren. Eren beni mi izliyor lan? Emir.
Evet.
Umut abi video çekelim seninle Umut abi.
Counter mı?
Hayranınım abi.
<laughs> Hayranım bu abi falan. Supply drop incoming. Emir supply drop'u bul. Buldum Emir. Supply'ı buldum. Yakın abi bana. Bana çok yakın supply.
Ben de yakın. Buldum.
Abi ikimiz de oraya gidelim biz. Supply'a. Lan biri vurdu zannettim. Abi ben şu an bekliyorum supply'ı. Eleman gelmesin böyle yani.
Ben de. Evdeyim ben şu an.
Evde misin?
Evet, supply drop eve iniyordu ondan.
Abi biliyorum da adam gelmesin diye bekleyecektim burada. Abi inşallah inmeden. Aa, adam geldi, adam geldi.
Vur lan vur.
Abi öleceğim, öldüm. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.